Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de elhamdülillah iyiyiz. Arkadaşlar, bunu bir takipçim bana hediye etti. Adını bilmiyorum. Biliyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben bu çiçeği hep görüyorum ama adını bilmiyordum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ücretsiz olarak olabilirsiniz. Bildirimleri açıp yorumlar kısmına da çiçeğin adını yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir tarifle geldim karşınıza. Şimdi arkadaşlar bu çiçeğimin vazomun altı delik. Bunu şimdi şu kiremitlerle kapatacağım arkadaşlar. Şöyle alt kısmına koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bu fazla suyun altına versin diye suyu süzme görevi yapıyor arkadaşlar. Burada köpüğüm var arkadaşlar. İnce ince kıydım. Bu toprağımızın hava almasını sağlıyor. Şimdi toprağımla karıştırıyorum arkadaşlar. Çiçek toprağı kullanıyorum ben buna. Çünkü ben bu çiçeği bilmediğim için farklı bir toprak kullanmadım. Şimdi şöyle hava alması için köpükle karıştırıp çiçeğimi dikeceğim. Arkadaşlar şöyle karıştırabildiğim kadar karıştırdım. Şöyle köpüklerinden gerçekten güzel oluyormuş bu da. Ben diğer çiçeğimde denemiştim köpüğü. Bu çiçeği de denemiş oldum böylece. Şimdi arkadaşlar bu çiçeğimizi de köklenmiş güzelce. Bunu da arkadaşlar şöyle tarçına batırıyorum. Kökünde çürümeler falan olmasın diye. Biliyorsunuz ki tarçın diplerindeki çürümeleri önlüyor. Arkadaşlar şöyle güzelce çiçeğimizi dikelim. Arkadaşlar bunu bilmiyorum bu çiçeği. Eğer çiçek falan açıyor mu açmıyor mu artık yorumlar kısmında sizlerden yorumları bekliyorum. Ne kadar büyüyor. Çünkü daha önce hep gördüğüm bir şeydi ama hiç dikmedim. Evimde de hiç bulunmadı böyle bir çiçek. Şöyle arkadaşlar fazla bastırmadan. Evet arkadaşlar, suyunla da şöyle can suyunu verelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.